Merhaba arkadaşlar. Ee, G T A San Andreas bölüm dokuzdayız. Ee, hadi başlayalım. Gene nerede kalmış? O G Lock yapıyorduk galiba. Bir yolda mı ne kalmıştık? Öyle hatırlıyorum. Ben direkt basacağım. Nerede kalmışız? Tamam arkadaşlar. Hala olmuyor ha. Tamam basalım. Hemen Big Smoke'a gidelim. Ben artık sıkıldım. Görevleri yap, bırak, yap, bırak. Ryder'a da gitmeyeceğim ya. Ryder pislik herif. Hiç sevmiyorum Ryder'ı. Nerede, arkamda mı? Adamcağız yoruldu ya. Bir tane de araba yok ki. Araba lazım. Vallahi şu kıza bak. Allah belasını versin. Çarpılacak şimdi. Neyse ama seksi görünüyor. Evet. Güzel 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 güzel. Abi video çekiyoruz. Valla iyi gidiyor galiba izlenimler. Şöyle bir Burak oyunda gibi bir şey mi olacağız acaba ya? Bilmiyorum. Ama isim güzel bence. Herkes solun güzel. Game of Samet. Evet şimdi O G Luck. O G Luck. Celtic Warrior in the Shame. Neyse bak burada konuşuyorlar, görüyor musunuz? Vallahi. Ghost şeyini görmüşüz. Neyse. Arkadaşlar video artık her gün gelir yani. Ben okul olduğu için cumartesi ya da pazar günleri bir tane çekiyordum. Artık yaz tatili geldiğine göre direkt süper şey yapacağız. Süper her gün çekeceğiz. Zaman bul. Oo, biz yolu şaşırdık. Ben hala gitmeye devam ediyorum. <laughs> Ben diyorum ben ne yapayım? Şurada işte polis. Bura polis şeyi ya. Adam kaç yıldır burada mı yatıyor ya? Cezaevi mezaevi yok mu orada? Neyse acil adamım, acil lak. Dur buradan mı gidelim? Şuradan basak gidelim ya. Celtic Warrior diye şey. Ya şu polis yüzünden yaptığım hallere bak.
Ben buradan gideceğim. Şuralarda bir çıkış olması lazım adamın. Aha şurada. Galiba motorla gideceğiz. Freddy mi ne yakalayacaktık öyle hatırladığıma göre. Bir yıl mı iki yıl mı ne oldu oynamayalı işte oynuyorum. Video çekeyim dedim. Video çekmeyi öğrendim. Arkadaşım öğrendi. Önerdi. Ses işleri falan onları bulduk, aldık falan. Bence çok eğlenceli böyle. İnsanlar seni, bütün insanlar izliyor, o kadar insan yani. Kaç milyon insan. Ah, neyse. Evet. Hadi hemen geçelim. Bak tipe bak, tipe tipe. Bir şeyler diyor da duyamıyoruz. Evet. Direkt düşüyoruz. Freddy mi yakaladı? Yazıktır Freddy, yazıktır. O da bizi bekliyor ya salak. Ben olsam kaçarım ya. Bir direğe değdik. Adam profesyonel ya. Kaçma işi süper onda. Bas lan. Adam da bizi bekliyor salak ya. Adam salak. Lan. Adam çıkıyor. Oğlum tövbe bismillahirrahmanirrahim. Heh burası. Freddy'nin kabusu hadi lan. Bak ya bak nerelerden gidiyor bak şimdi öldürteceğim.
Hadi be! Kalk lan, kalk kalk kalk. Salak neredesin? Öldü mü lan bu? Tövbe bir şey. Freddy kaçtı mı? O cilo nereye gitti? Sokacağım ben o cilo, beklesin. Nerelere götürdü bizi ya? Şuna bak. Motel mi? Ne lan? Motel diyor ya. Lan dur hele be. Süper sürüyorum. O cilok yokken ne güzel sürüyoruz işte. Adam ağırlık yapıyor. Çeviremiyorum şeyi. İki saat bir daha mı oraya gideceğiz ya? Ha. Skip mi? Vay be. Çok işe yaradı ha valla. Güzel. Güzel ya. Y'ye basınca ne güzel gidiyorsun. Freddy'nin kaos. Tipe bakalım ya. Hadi be. Lan diğer tarafta onlar. Heh. Çevirdik sonunda. Nerede bu mal Freddy? Ha, kaçıyormuş. Ben de bu mal nerede diyor. Hep motherfucker diyorlar da duymuyoruz işte. Abi yeter ya. Bin lan hadi. Lan bu adam gelmesin, boş ver ya. Biz bunu nereye kadar şey yapacağız ya? Bak ya.
Koş koş. Koş koş. Salak ya. Oley be oley be oley be oley be. Düşmedik ne güzel oldu be. Ana şaka yaptım şaka yaptım şaka yaptım. Ulan. Ulan Freddy. Ulan ananın. Sokacağım şimdi bir yerine sokacağım.